Filenin içinden geçmeseydi olmayacaktı. İşte fileye taktık. 16 yaş kategorisinde Türkiye şampiyonu İzmir'de 16 takımın katıldığı bir turnuvada rakiplerini tek tek yenerek finalde de Çankaya Belediyesi, Çankaya Üniversitesi basketbol takımını yenerek Türkiye şampiyonu oldular. Bu bize şunu gösteriyor. Tabii bizim dün iki finalimiz vardı. Bunlardan bir tanesi Süper Lig şampiyonluğu için seri maçların üçüncüsüydü. Kamuoyuna şimdi buradan şunu belirtmek zorundayım, anlatmak zorundayız. Bazı arkadaşlarımız diyor ki işte finalde niye böyle oldu? Arkadaşlarım, Süper Lig takımımız, A takımımız kadrosundan 4 tane eksik verdi. 4 tane sakat verdi. Bu sakatın ikisi daha önceydi. 2 tanesi de son yarı final maçında gerçekleşti. İkinci ve üçüncü maçlarda. Ama yapacak bir şey yok. Bu da spor bu. Sporun içinde bu da var. Orada tüm Türkiye dün Asya'yı tanıdı. Asya nerede? Solunda. Evet. Tam 2 dakika 30 saniye oynadı. 5 sayı attı. Bir üçlük, bir iki sayılık basket attı. 16 yaşında, doğru mu kızım? 16 yaşında işte bize aslında bunları niye anlatıyorum? Biz çok tarihi çok geçmişi çok uzun bir kulüp değiliz. Ama inançlı, iddialı, bilimsel gerçeklerle hareket eden bir kulübüz. Çukurova Basket Kulübü. Şimdi biz geleceği oluşturuyoruz. Biz dün Süper Lig'de Türkiye şampiyon olabilirdik. Aynı takımı bir ay önce burada Türkiye Kupası'nda yendik ve Türkiye şampiyon olduk. Türkiye Kupası'nı tarihinde ilk defa, bunun altını çiziyorum, Mersin tarihinde ilk defa bu ölçekte, bu kategoride bir kupayı Mersin'e getiren kulüp Yenişehir Belediyesi Çukurova Basket Kulübü'dür değerli arkadaşlar. Kentin takımına sahip çıkması gerekiyor. Kentin bütün takımlarına, yani basketbolda, kadın basketbolunda Yenişehir Kadın Basketbol, Çukurova Basket Kulübümüze. Yarın İçel İdman Yurdu çok önemli bir maç oynayacak. İkinci lige çıkmak için o da bir yarı final maçı. Yine orada desteğimizi göstereceğiz. Biz Yenişehir'de sporu, sanatı, kültürel faaliyetleri egemen kılacağız. Şu anda Yenişehir'de voleybolda bir ay içerisinde 5000 tane Türkiye'nin 52 ilinden gelecek sporcuları ağırlıyoruz. Ağırlamaya devam ediyoruz. Şu anda orada CNR Fuar Merkezi'nde müsabakalar devam ediyor. Aynı anda 7-8 maçın oynanabileceği bir altyapı oluşturduk. Yani gençlerimize spora olan katkımız, yatırımımız devam edecek. Sizler bu emekleri boşa çıkarmadığınız için, geleceğe çok güzel bir ışık tuttuğunuz için sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Sizleri bugüne getiren anne babalarınız başta olmak üzere, sizlere emek veren hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Onların da emeğine, yüreğine sağlık. Ama her şey sizde bitiyor. Siz alınan, verilen o emeği başarıyla taçlandıran sizler oldunuz. Sizleri kutluyorum. Seneye Euroleague oynayacağız. Euroleague'de ülkemizi temsil edeceğiz. Yani kentimizi, Yenişehir'i değil, ülkemizi temsil edeceğiz. Euroleague'i almak için bir çaba içerisinde olacağız. Onu söyleyeyim. Bu kentte, Yenişehir'de sporun ve özellikle kadın basketbolunun kalıcı bir unsur olduğunu da bütün dosta düşmana göstereceğiz. Siz gelecekte en büyük sorumlulukları alacaksınız. Ay yıldızlı formayı terleteceksiniz ve büyük kupaları, bu daha başlangıç, büyük kupaları kaldıracaksınız. Sizlere güveniyoruz. Yolunuz açık olsun diyorum. Tekrar bütün Yenişehir halkı adına sizlere en büyük tebriklerimi sunuyorum.
Çekiyorum.